Herkese merhaba arkadaşlar. Aslında puzzle çekiyorum videosu yapacaktık ama olmadı, çekemedik. Ben bunu tek başıma yaptım arkadaşlar. Dikkatli göstereceğim. Tamam arkadaşlar. Şimdi Nur'a bakıyoruz. Böyle vampirinalı iki parçalı puzzle. Bu 50 parça. Ben 50 parça yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nur da şu an şu yüzü yapıyor. Hala bitiremedi. Çok yüzü. Şöyle gösterelim. Ve Nur'a bakıyoruz. Ay, basalım, basalım, basalım. Merhaba. Şuraya ay. Çekmiş şekilde. Ben zaten kameradan bakıyorum. Kameradan bak çok zor. Şöyle şöyle yaptım. Bu da şurasıydı. Bir elim telefonla tek elimle yapalım.
Olamaz, bir parçam yok.
Bunun bir parçası yok. Hemen şurası. Ama ben onu dün görmüştüm ya. Dün yaparken vardı o. Dur bir de kutunun içine bakalım. Kutunun içinde. Dur. Bakalım şuraya. Nasıl yapacağız? Yok. Lütfen bana. Ne yapıyorum? Sanki burada bir şey gördüm. Üf, değilmiş.
Of ya.
Nerede? Arıyoruz. Yok.
Bir komiklik yapmaya çalışıyorum.
Tamam Nur ya. Diyorum arkadaşlar. Odamız daha yeni topladık arkadaşlar. Nur'un şurada bir tane kapı yapamıyor. Yapamıyor. Kapat. Yeter. Yeter.
Neyse artık başka.
Artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar görüşürüz diyorum. Bay bay.
Yapbozlarla
Bay bay.